Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün fırında etli sebze kebabı yapacağız. Çok lezzetli ve güzel bir ana yemeği olacak. Hemen yapımına başlıyoruz. Öncelikle ben dana kuşbaşı eti kullandım. Bu yüzden önden haşlayacağım. Eğer siz kuzu eti kullanırsanız direkt tepsinize alırsınız. Şimdi 1-2 kavuruyorum ve üzerine sıcak kaynar su ekliyorum. Önden haşlayacağım etimi. Ki fırına koyunca çiğ ve sert kalmasın. Bu yüzden önden haşlıyorum biraz. Kaynar suyumu ekledim. Kapağını kapatıyorum ve haşlamaya bırakıyorum. Evet, etim az çok pişti. Ocaktan alıyorum. Etimi böyle tepsime bıraktım. Suyunu ise ayırdım. Kesinlikle dökmüyoruz bakın. Bunu sonradan salçalı suyla karıştırıp yemeğimizin üzerine dökeceğiz. Şimdi bir taraftan sebzelerimizi doğruyoruz. Etimiz zaten hazır. Bir diş sarımsağımı doğradım küçük küçük. Sonrasında bir adet kuru soğanı kesiyorum küp küp. Çok böyle ufak ufak kesmiyoruz sebzelerimizi. Çok böyle kocaman da kesmiyoruz. Normal boyutta dilimleyelim. Sonrasında domateslerimi doğruyorum. Sebze olarak sarımsak, kuru soğan, domates, yeşil çarliston biber, kırmızı kapya biberi, patlıcan ve patates kullandım. Çok da lezzetli oldu. Eğer arasında sevmediğiniz sebzeler varsa çıkartabilirsiniz. Tüm doğradığım malzemelerimi direkt tepsimin üstüne bırakıyorum. Patateslerin de boyutu bu şekilde. Hepsini aynı boyutta dilimliyoruz tüm sebzeleri. Bu arada aklınıza takılan soru olursa yorum kısmına bırakabilirsiniz. İlk görüşte geri dönüş yapıyor oluyorum. Patlıcanlarımı doğruyorum. Bakın o kadar kolay bir yemek ki hiçbir şekilde bir işlem yapmıyorsunuz. Etiniz zaten ocakta pişiyor. Siz de bir taraftan böyle sebzelerinizi doğruyorsunuz sadece. Ve fırına atacağız. Yeşil biberlerimi de doğruyorum. İsterseniz acı olarak kullanırsınız. Son olarak kırmızı biberimi de doğruyorum. Onu da tepsime aldım. Tüm malzemelerimi tepsime aldım. Üzerine baharat olarak tuz, pul biber, karabiber ve çok az kekik kullanıyorum.
Ve bu şekilde bakın iç yağım var. Bunu küp küp doğradım aynı şekilde. Üzerine bırakıyorum. İnanılmaz güzel lezzet katıyor. Eğer sevmiyorsanız veya evinizde yoksa hiç sorun değil. Onun yerine 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı kullanırsınız. Şimdi sosunu hazırlıyoruz. Sosu için etimizin suyunu dökmemiştik. İçine 2 yemek kaşığı salça ekliyorum. Bir tanesi domates, bir tanesi de biber olmak üzere. Eğer siz kuzu eti kullanacaksanız haliyle etinizin suyu olmayacak, haşlamayacağınız için hiç sorun değil. Sıcak suda aynı şekilde domates ve biber salçanızı eritin ve sosumuzu üzerine gezdiriyoruz. Tüm işlemler tamam olduktan sonra şimdi güzelce şöyle bir karıştırıyorum. İyice karıştırmanız gerekiyor ki tüm malzemeler baharat olsun. Her şey birbirine iyice bir karışsın. Güzelce karıştırdım. Şimdi üzerine bir tane böyle yağlı kağıdımı seriyorum. Sonrasında yağlı kağıdın üstüne de alüminyum folyo kullanıyorum. Bu şekilde yemeğimiz hiçbir şekilde hava almayacak. Hem sebzeler hem et güzelce buharında pişecek. Diğer tarafına da aynı şekilde aynı işlemi uyguluyorum. Kenarlarından sıkıca kapatıyorum. Diğer taraflarından da kapatıyorum iyice ve şimdi fırına gönderiyorum. 45 dakikanın sonunda kontrol ediyorum. Ve bir 5-10 dakika kadar daha pişiriyorum. Ve işte yemeğim servise hazır hale geldi. Gerçekten inanılmaz lezzetli ve güzel görünüyor. Mutlaka tavsiye ediyorum. Asla pişman olmazsınız. Böyle lezzetli ve doyurucu bir yemek ve eğer beni buraya kadar izlediyseniz lütfen beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Eğer abone değilseniz hemen aşağıdan abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.